Oh vallahi hava da çok güzel. Tam piknik hava. Çok iyi ettim vallahi. Ana. Lan. Aa, bu ne lan? Dur bakalım. Allah. İyi. Ana. Allah belanı ver. Bu ne lan? At gitsin. Bu ne? Gara kutu, bakalım ne çıkacak. Vii. Kalem, kağıt. Dur şöyle bakalım. Oh iyi de vallahi balık tuttuk ha. Birazdan kızartıverim. Önce bir şöyle bir hop deneyelim bakalım, bir, bir şeyler şey yapalım, çizelim. Mesela mesela. Hmm. Şöyle şöyle bir cetvel olay değil de. Böyle he. Zandık. Lan ne oluyor? Anam. A- anam. Ne? Lan. Aa. Zandık geldi. Vay. Dur bakalım. Bakalım bu gelecek. Hadi. Hey. A- Lan vallahi ne çizersem geliyor lan. Dur. Aa. Hmm. Bir deneyelim bakalım. Vallahi hakikaten yok mu? Al lan. Hey, hadi, hadi. Lan. Allah.